Şey, burada mı alacaksınız söyleşiyi?
Aslında bu akşam e, ki konferansta da bunları anlatmayı düşünüyorduk. E, tabii biz parti olarak bu sürecin, e, sözde İmralı sürecinin e, Türkiye'nin geleceği adına hayırlı neticeler vereceğine inanmıyoruz. Bir terör örgütünün muhatap olarak alınması, müzakere ve meşruiyet arayışlarına e, cevap verilmesi terörle mücadelede bizi son derece başarısız bir noktaya getirir. Şimdi slogan şu, e, analar ağlamasın, e, efendim şehitler olmasın. Amenna, buna karşı çıkmak mümkün değil. Ama bunu nasıl çözülecek, bu sorun nasıl çözülecek? Bunun karşılığında Türkiye'nin üniter yapısından, milletimizin, devletimizin birliğinden, beraberliğinden verilen ödünler nedir? Yani bu sorunu çözelim derken Türkiye'yi çözmek gibi bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu biz düşünüyoruz. Onun için de bu sürecin önümüzdeki günlerde Türkiye'nin geleceğine fayda sağlayacağına inanmıyoruz. Tez elden siyasi iktidarın bundan vazgeçmesini ve konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyarak temsil edilen siyasi partilerle birlikte bir devlet politikası ortaya konmasını ve bu, bu devlet politikasının gereklerine göre bu konuyu ele almasını biz tavsiye ediyoruz. Ayrıca tabii dış politikayı da Milliyetçi Hareket Partisi olarak benimsemiyoruz ve şu andaki takip edilen dış politikanın da yeniden gözden geçirilmesini, ülkemizin bu anlamdaki müktesebatına uygun ve geleceğine uygun bir dış politika önceliği, dış politika gündemi yapılması e, gerektiğine inanıyoruz. Yani bu adı Milli Birlik Beraberlik Projesi olsa da maalesef e, sahada yaptığımız gözlemlerde de bizi ayrışmaya götüren e, bir hadisedir. Hele son günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan konuşmalar e, bu parçalanmış tabloyu maalesef ortaya koymaktadır. Yani bir sayın milletvekili bir diğer sayın milletvekiline siz Diyarbakır'a abdest alarak ancak gidebilirsiniz demekte. Bir diğer sayın milletvekili bu ülkenin e, asli unsurlarına, öz ve öz, öz evlatlarına işte Kafkasya'dan gelenler, Boşnaklardan gelenler, dağdaki bağcıyı kovuyor gibi son derece yaralayıcı e, ifadeler kullanması bu sürecin bizi getirdiği parçalanmış tabloyu çok açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Yani yol bu yol değildir. Bu, bu yol bizi selamete getirmez. Bu yol bizi birlikten ve beraberlikten uzaklara savurur. Onun için e, siyasi iktidarın bir an önce e, bu yoldan geri dönmesi ve dediğim gibi parlamento zemininde e, bu meseleyi tartışması lazım. Yani meselenin adını da iyi koymak lazım. Bu mesele nedir? Bir etnik bölücülük hadisesidir.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı bir silahlı kalkışmadır. Bunun adı budur. Bunun adı bu olduğuna göre e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de elbette bunun gereklerini e, yerine getirecektir. Bin yıldır bu ülkede kardeşlik hukuku içerisinde yaşanılmıştır. Hiç kimseye hiçbir kanal kapalı değildir. Yani ticari kanallar, siyasi kanallar hepsi bu ülkede açıktır. Hiç kimsenin de etnik kimliği sorgulanmamıştır bugüne kadar. Maalesef küçük bir grup bütün Kürt, Kürt kökenli vatandaşlarımızı temsil etme adına hareket etmektedir. Milyonlarca sessiz çoğunluk var. Acaba onlar ne diyor? Onlara bakmak lazım. Onun için bu yolun doğru bir istikamette olduğu kanaatinde değiliz.
Yok, parti içerisinde bir kaos yaşanması söz konusu değildir. Olayları zaten e, dikkatle izlediğiniz zaman şunu göreceksiniz. E, Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili bir durum olduğu zaman medya e, pireyi deve yapmakta çok usta. Ama başka yerlerde deve düzeyinde olaylar var. Onlar hemen pire yapılabiliyor. Yani yine bu olayda da çok açık bir şekilde bunu yaşadık. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok eski kökleri vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gelenekleri vardır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel siyasi bakışları da buna göre oluşur. Tabii karşımızda yeni bir durum var. Ve bu durumun da Cumhuriyet Halk Partisi değerlendirmesini en ince ayrıntısına kadar yapmaktadır. Şimdi belli milletvekilleri partide de özgürlük atmosferi olduğu için, yani milletvekilleri bizim partide bir baskı altında değildir. Özel bir baskı altında değildir. Her yerde, her platformda, bu ister partinin yönetici organları olsun, Merkez Yönetim Kurulu, ister parti meclisi olsun, son derece canlı tartışma ortamlarıdır. Yani özellikle de genel başkanın e, liderlik üslubuyla da ilgilidir. Hiçbir zaman tartışan bir kimsenin sözünü kestiğini ben üç senedir görmedim. Onun için arkadaşlarımız fikirlerini söylüyorlar. Aslında e, bu fikir söyleme keşke bütün partilerde bu açıklıkla mümkün olsa, konuşulabilse. Şimdi bakın şöyle e, toparlamaya çalışayım. E, bu kadar önemli bir konu var Türkiye'de. Bu kadar hepimizin üzerinde durduğu ciddi bir konu var. Şimdi bu konu üzerinde neyi bekliyoruz? Milletvekilleri, parti yöneticileri seslerini, soluklarını kessinler, otursunlar. Ama bakınız, birazcık bir milletvekilimiz veya bazı milletvekillerimiz belli konularda sözlerini söylediği zaman bütün mercekler Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzerine çevriliyor ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde bölünme mi, parçalanma mı?
Şundan emin olabilirsiniz. Belli konularda fikir söylemiş ve kendi aralarında da tam anlaşamamış arkadaşlarımız vardır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin gövdesi yüzde sekseni, doksanı, doksan beşi, doksan sekizi son derece sağlam bir şekilde Genel Başkanlığın çizdiği ana doğrultuda bu Türkiye'nin önemli meselelerine yönelik politikaları ortaya koymakta, izlemektedir. Bunu büyük bir rahatlıkla söyleyebilirim. Nitekim bakın ne oldu? Birkaç gün içerisinde olayın büyütülecek hiçbir tarafında olmadığı, yapılan il başkanları toplantısında seksen bir il başkanının ortak görüşüyle, açıklamasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin nerede durduğu açık bir şekilde ortaya konmuştur. Yani bunda büyütecek bir taraf yoktur. Her partide olur. Keşke iktidar partisinin içerisinde de biraz böyle canlı tartışmalar olabilse.
<laughs> Başka görevler oluyor. Onun için burada baştan alıyorlar. Aşağıda da bir miktar çekim yapıyorlar. Güçlü isimle başlayalım dedik. Salonumuz dolduruz ama salonumuz dolmamış ki çok. Murat Başesgioğlu'nu bir Mart bin dokuz yüz elli beşte Kastamonu'da doğdu. Babasının adı Mazhar, Nurullah, annesinin adı Sevim'dir. Öğretim üyesi Profesör Doktor Orta Doğu Teknik Üniversitesi Sosyal Bilimler Bölümü. Kendisi konuşacak. E, ardından e, Sencer Ayata konuşacak. Yarımşar.